Evet, bugün Gümüşhanemizin güzide ilçesi Köse'deyiz. Kösemizi gezdik. Kösemizde tabii bazı sıkıntılarımızın olduğunu, hatta çok önemli bir problemimizin olduğunu analiz ettik, gördük. Tabii bu gördüğümüz en büyük sorun doğalgaz. Burası Gümüşhane'nin sıcaklık ortalaması anlamında en düşük olduğu ilçesi. Dolayısıyla nüfus anlamında da ciddi manada sorun yaşıyoruz. Gün geçtikçe eriyen bir nüfusumuz var. Bunu kontrol altında tutmak, buradaki ekonomik hayata hız kazandırmak, sosyal kaliteyi, sosyal yaşamı güçlendirmek adına doğalgaz hizmetinin burada çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Nasıl ki Kelkit'te bu doğalgaz insanımız kullanıyorsa, Şiran'da bu insanımız doğalgazı kullanıyorsa, buradaki insanımızın da bunu kullanmaya hakkı olduğunu düşünüyoruz. Buradaki insanlarımızı da bundan mahrum bırakamayız. Hem ekonomimizin gelişmesi hem de sosyal refahın arttırılması adına bu hizmetin buraya gelmesinin elzem olduğunu düşünüyoruz. Bu vesileyle buradan sesimizi ulaşacağı bütün noktalara, bu işin dillendirilmesi, lobi çalışmasının arttırılması adına bu videonun gündem olmasını sağlamak adıyla bu videoyu çekiyorum. Hepinize saygılar, esenlikler diliyorum.